Herkese merhaba. Bu videoda felsefi sorulardan bahsetmek istiyorum. Felsefi sorular evrene, doğaya ve insana dair derinlikli sorulardır. Felsefe tarihinde gördüğümüz, karşılaştığımız ilk sorular: evren neden meydana geldi? Nasıl meydana geldi? Evrenin ana maddesi, arkesi e, nedir sorularıdır. Yani evrenin kendisinden türediği o ilk kaynak, ilk madde, arke nedir sorularıdır. Doğa filozoflarının e, bu soruya cevap vermeye çalıştığını görüyoruz. Örneğin e, bizim felsefe tarihinde ilk filozof dediğimiz Thales, evrenin ana maddesinin e, su olduğunu söylemiştir. Yine bir örnek verecek olursak e, Anaximenes hava olduğunu söylemiştir. Felsefe tarihinde e, evrene ve doğaya yönelik bu e, araştırmalardan sonra Sokrates'le beraber insan konusunun probleminin ele alındığını görüyoruz. İnsan, insanın kendini bilmesi, istekleri, eylemleri, insanın eylemlerinin amaçları, e, mutluluk, vicdan, sorumluluk, özgürlük, e, insanın e, oluşturduğu devlet, devlet düzeni, din, sanat, bu konularda felsefede e, ele alınıyor. E, bu konularla ilgili sorular soruluyor. Biz aslında felsefenin sorularıyla ilgili kısaca şunu söyleyebiliriz. Aklınıza gelebilecek her konu felsefenin konusudur ve birçok konuyla ilgili de felsefede sorular sorulmuştur. Şimdi bu sorulara kısaca değinmek istiyorum. Ee, mesela varlık var mıdır, yok mudur? Varlık varsa bu varlık nasıl bir varlıktır? Tek midir, çok mudur, soyut mudur, somut mudur? Ee, evrende bir düzen var mıdır? Gibi sorular varlık felsefesinin yani ontolojinin sorularıdır. Varlığın bilgisini elde etmek e, mümkün müdür? Biz bilgiyi elde edebilir miyiz? Bilgiyi e, hangi kaynaktan elde ederiz? Yani akılla mı, deneyle mi, neyle elde ederiz? Bunlar da bilgi felsefesinin yani epistemolojinin sorularıdır. Sonra bilim nedir? Bilimin e, yöntemi doğru bilgi elde etme konusunda ne kadar sağlıklıdır? Bunu araştıran felsefe disiplinini e, bilim felsefesi diyoruz. Bu soruları soran ve bu konuyu araştıran felsefe disiplinine bilim felsefesi diyoruz. Sonra iyi nedir, kötü nedir, özgürlük, sorumluluk, vicdan, ahlak nedir, irade nedir? Bu kavramları ele alan, Evrensel ahlak yasaları var mıdır? Yoksa ahlak yasaları kişiden kişiye, toplumdan topluma değişir mi? Gibi sorular soran felsefe disiplinine ahlak felsefesi diyoruz. Sonra adalet, eşitlik, birey, e, ideal devlet mümkün mü? Siyaset nedir? Gibi konuları ele alan felsefe disiplinine de siyaset felsefesi diyoruz. E, güzel, güzel nedir? Çirkin nedir? E, güzellik anlayışı kişiden kişiye değişir mi? Yoksa e, güzellik anlayışımız eğitimle şekillenir mi? Gibi konuları ele alan felsefe disiplinine de estetik yani sanat felsefesi diyoruz. Birçok konu, e, konuyla ilgili sorular sorulduğunu görüyoruz. Şimdi çocuklar için yapılan felsefe çalışmalarında biz e, çocukların yaşına e, daha uygun olan mutluluk, arkadaşlık, özgürlük, eşitlik, adalet, e, hak gibi kavramları ele almaya çalışıyoruz. Tabii bu diğer disiplinlere ait soruların e, hiç ele alınmadığı, tartışılmadığı anlamına gelmiyor. E, işte elimizdeki kitapta e, okuduğumuz konuyla ilgili birçok e, soru ortaya çıkar, çıkarabiliriz diğer disiplinlerle de ilgili, bilimle ilgili mesela varlıkla, bilgiyle ilgili sorular çıkarabiliriz. Felsefenin e, sorduğu sorular kısaca genel olarak bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.